Y S X ekranlarına ve Division'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bölüme başlamadan altyazıları açmanızı tavsiye ederim. Çünkü konuşmaları Türkçe'ye çeviriyorum. Sizlere Türkçe altyazılı bir destek sunuyorum. Konuşmaları anlamak için altyazıları hem YouTube'da hem Facebook'ta açabilirsiniz. Böyle izleyebilirsiniz. Her iki yerde de altyazı var. Şimdi görevimize geçelim.
We know that the base of operations is under siege from whatever criminals have taken over Madison Square Garden. We don't have numbers and they don't seem to have a leader, but the J T F is stretched thin. This has to be our first priority, Agent. Get our base back and we'll go from there.
Anladığım kadarıyla burada biraz sonra gideceğimiz bölgede bir saldırı var ve biz de burayı korumamız lazım. Bu birliklere yardım etmemiz gerekiyor bizden. Failu bunu istiyor. Burayı koru diyor bize. Biz de koruyacağız. İlk önce ne var ne yok bir bakalım kaç kişiler. Şurada da bir düşman var ama o tarafa pek bakmayacağım. Bu tarafa yardım etmemiz gerekiyor. Geldim. Mermi dolduruyorum. Onu yok ettim. Tekrar mermi dolduruyorum. İşi bitti. Daha gelenler var. Dikkatli olun. Gelen yok mu? Arkamızdan da gelebilirler. Geliyorlar. Tahmin ettiğim gibi bitmedi. Oraya saklandı, fark ettim. Mermi değişikliği yapmam lazım. Adam bana yaklaşıyor. İlk önce şuradakini bitirebilirsem. Orada iki kişi var. İkisi de oraya gitmiş galiba. Bu görevi de tamamladım. Encounter görevini de tamamladık. Arada onu da yaptık. Gayet güzel. Bunlara yardım etmiş olduk. Şimdi ana görevimize gidebiliriz. Yan misyon, yan görevlerden birini yaptık. Encounter'lerden birini tamamlamış bulunmaktayız. İlk encounter'lerden biriydi bu.
Empowered and authorized by Executive Order C H S Directive fifty-one.
Şimdi bizim asıl korumamız gereken yer burası. Bakalım bunlar da bize yardıma gelecek mi?
I'm not sure how much help you... Oh, oh, screw it. We'll take anything you can give us. How are you on my comms?
Geldim geldim.
We've got your back.
Az bir yolum kaldı.
Try not to shoot at anyone who's trying to help you.
Yaklaşık iki dakika içerisinde orada olacağım.
Over.
Oo, daha gelmeden sıkmaya başladı yalnız bunlar.
Patching into local J T F channel.
Zorlu olacak bunlar. Zorlu düşmanlara benziyor. Yalnız adam ölmek üzere. Yalnız adam ölmek üzere. Geldim. Adamı ölümden alabilirsek gayet iyi olur. Şehit vermeden bunu bitirirsek. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, temizleyeceğiz bunları. Aynen öyle. Bakıyorum bomba mı atacak o? Ana, bu şey değil mi ya? Boss. Bu boss ya. Anladım. Bunu öldüremediniz. Ben geldim. Sen çok öne atlıyorsun. Bu hiç bir şey değil. Az bekle birader. Ben sana nereden saldırabileceğimi bir bakmam lazım. Aman. İkisi de bomba atıyor yalnız buraya. Buraya mı gönderecek onlar? Bu, aynen buraya gönderecek. Öldüm. İstediğim gibi olmadı. İstediğim bir şeyi gerçekleştiremedim. Nereden saldıracağımı bilemedim ya. Nereden saldırsak bilemedim. İlk kez bu görevde fail oldum. Sanırım tekrar sıfırlandı. Başa attı büyük ihtimal. Ölünce başa atıyor. Neyse buraları keserim. Pekala. Yapmamız gereken aslında böyle bir şey miydi? Galiba böyle bir şeydi. Silahım biraz sekiyor, kusura bakma. Şu bombayı sen bir bırak. O sana göre bir şey değil. Bu muydu yani olay? İlkinde yapamadığım, ikincisinde yaptığım görevlerden birisi daha oldu yalnız. Kaçacak bir delik arıyorlar. Bu da bitti. Bu görevi de yaptık. Çok hızlıyız.
Görevi size göre yapmaya devam ediyoruz ha.
Uh, stay alert out there and keep it frosty. I'm glad you made it.
Now let's rebuild our base. Go on in and have a look around. I finally got some transportation, so I'm inbound. Let's do this.
Şimdi burayı koruma altına aldık. Artık burası güvenli bölge oldu.
A safe area.
Burası güvenli bölge. Artık buraya geleceğiz.
Communication systems online.
Ana üssümüz burası olacak.
Contamination levels lower.
Nedenini biraz anlarsınız.
Agent, we need our base up and running, and we need to show the people of New York they're getting their city back. Our base of operations has potential, but right now it's a piece of shit and we've got no one to staff it. To get this place where it needs to be, we need people who know what they're doing. Like doctors. There's a virologist running a field hospital over at Madison Square Garden, but the whole area's gone to shit.
Burası bayağı bomboş.
With her, we can get medical facilities online.
Bu arada hiç kimse yok ve e, tedavi edilebilecek, bu hastalığa, bu virüse çözüm bulabilecek bir doktor bile yok.
Without her... J T F Commander Benitez is out in the field and he's gone offline. Bring him back. We need him to set up a functional security wing.
Bomboş yani. Burası bomboş.
It'll do a heck of a lot for morale.
Çok insan yok.
We've also got to restore power.
Sadece bir avuç asker var.
We need power and the intel the grid can give us.
Görüyorsunuz onları da.
They had a on that, but it sounds like he ran into trouble patching Without him,
Çok az kişi kaldı hayatta. Hayatta kalan bunlar. Diğerleri de diğer üstte duruyorlar. Orada yaşamlarını sürdürüyorlar ve bazıları da bu
Isaac can map us out to each of the in the base and see their progress so we can have a bigger picture of what's happening here. And the more stable this base is, the better shape the city will be in.
isyancıları, isyancılar diyebileceğimiz çetelere karşı korumaya çalışıyor ortamı. Bu e, şehri korumaya çalışıyor. Şimdi bizden ne istiyorsun? Diyor ki bu şeyleri aktifleştir. Anladığım kadarıyla hemen aktifleştirelim.
Security wing needs some love. And Captain Benitez. J T F love the guy.
Kaptan, Kaptan Benitez'i kurtarmamız gerekiyor.
Mobilize them and help us get the intel and firepower we need to get Bolton's hospitals off the streets.
Bir sonraki bölümlerde onları kurtaracağız. Hemen etkinleştirelim bunu. Kaptan Benitez'i kurtarmaya gideceğiz. Bu tamam. Diğeri nerede? Burada pek bir şey yok zaten.
Well, <sighs> so you're the division agent, huh?
Bunu da yaptım.
Great. Now, uh, don't dwell on all the death and carnage around you or the fact that so many have tried to do what you're about
Bu kadınla da konuşuyoruz.
Best of luck.
Shelly Strong ile.
to. Surely must have been a horrible death. Sure, more support than you do now, but so what?
Bize anlatacakları var.
Fate's random and heartless. Nothing you can do about that. Stay positive. I'm just, uh, real glad it's gonna be you out there in the field and not me. But I'll let you know what we got. Okay?
There were a lot of sick people over at the garden even before things went to hell.
Pekala.
The medical wing is a wreck right now.
Burası da medikal alan.
We need to get that virologist over here, build up a staff, investigate the origin of the virus, and more supplies.
Yani burada savaşan, yara, savaşta yaralananları iyileştirebiliriz ya da başka bir şeyler yapabiliriz herhalde.
But for us,
Ki anlatıyor.
Burayı da etkinleştirdik ama şu anda halen offline. O isimleri kurtarmamız gerekiyor. Onlar şu anda rehin alınmış durumda. Diğeri de yukarıda galiba. Yukarı çıkmam gerekiyor onun için de. Bu da ne?
Tech Wing has obviously seen better days.
Bu ne?
But if you can get Rhodes back here, he's apparently got a lot of tricks up his sleeve.
Rhodes'i kurtarmamızı istiyor. Bu ne?
Former P N C, I think.
Bu hangi bölge?
More than you think he does. I suspect he'll be very useful.
Burayı da etkinleştiriyorum. Şimdi Firelu ile konuşmam isteniyor. Gidelim Firelu ile konuşalım. Bu e, elemanlar neredeymiş?
Hey, bad news. I'm not gonna be able to get out there. Not with my goddamn leg like this. I'll do what I can from here, but it's not the same. You have no idea how much I wanted to be in the field. I trained for a scenario like this my entire life.
Ha, ayakta durmaya çalışıyoruz. Mücadelemiz her türlü devam ediyor. Ne kadar yaralı olsak bile mücadeleyi durdurmayacağız. Mücadele etmeyi durdurmayacağız.
Too close to anyone, so it won't mess you up when you're finally activated.
Bunun en kısa örneği gördüğünüz Firelu.
But I did that, and it didn't fucking work. I'm attached.
Bandajını değiştirmişler.
This is my city. We're taking it back. Oh.
Look, you need...
Mm.
İyi misin?
Yeah, okay. Okay. They're counting on us. Let's not
Dinlen bence biraz. Dinlen. Ben her şeyi halletmeye çalışıyorum. Sen rahat ol. Dinlen biraz. Otur bir yere. Ya da yat bir yere. Şimdi ne yaptık? Bir bakalım. Base of Operations bölgesindeyiz. Operasyonların gerçekleştirdiği bölge de diyebiliriz. Çünkü çoğu şey burada yapılacak. Çoğu şeyi burada yapacağız. Medical, Tech ve Security'yi şu anda açtık. Kullanıma hazır hale getirdik. Ancak kurtarmamız gereken insanlar var. üç kişiyi kurtarmamız gerekiyor. Bunları da bir sonraki bölümlerde kurtaracağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Unutmayın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca sayfamızda beğenin, takip edin. Videolardan anında haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. İsteğe bağlı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. One X Days ekranında kalmaya devam edin.